Arkadaşlar beyin cerrahına gideceğim diyordum ya doktordan dolayı. Beyin cerrahına gittim bugün. Çok kral bir adamdı. Gerçekten çok iyi bir hocaydı. Ondan sonra hikayemi anlattım. Öykümü anlattım. Dedim hocam merhabalar merhabalar. İşte böyle bir olayım var benim. Ben çocukluktan beri sürekli bilgisayar başında duran bir adamım. Sürekli bilgisayar başındaydım. Ondan sonra işte yavaş yavaş ilk başta sırt ağrısı, ondan sonra boyun ağrısıyla bu başladı. Ondan sonra bana boyun düzleşmesi tanısı koyuldu. Boyun düzleşmesi tanısı konulduktan sonra bu ağrılarım iyice artmaya başladı. Özellikle bir son bir buçuk senede hocam dedim. Aşırı derecede artmaya başladı. Aşırı derecede arttıktan sonra da dedim ee, bir sabah kalktım ve şu iki parmağım uyuşmuştu. Hayır dedi. O iki parmak uyuşmaz dedi. O iki parmağın bir buçuğu uyuşur dedi. Şurası dedim evet hocam öyleydi. Doğru söylüyorsunuz. Adam tam nokta atışı atıyor. Gerçekten çok doğru konuşuyordu. Dedim evet hocam şu bir buçuğu uyuştu dedim. Bir gün falan öyle kaldı, ondan sonra geç dedim. Ama hani ben bilmiyorum boyun fıtığından bir şüphelendim. Bir de uyuştuğu için korktum, size geldim dedim. O dedi ki tamam evladım falan filan. İşte bir anlattı, dedi ki ya şuranda bir sinir sıkışması vardır ya da boyun fıtığıdır dedi. Bunun üçüncü sebebi yoktur Merdim dedi. Oğlum dedi, bunun üçüncü bir sebebi yoktur dedi. Bunun iki sebebi vardır. Ya buradaki sinirlerin sıkışmıştır ya da boyun fıtığıdır dedi. Gel seni bir teste sokacağım şimdi dedi. Seni bir inceleyelim evlat dedi. Dedim tamam öğretmenim. Abi bak şimdi. Hoca beni aldı. Tamam mı? Test ediyor. En son test aşamasında şuna geldim, tamam mı? Hoca sağlak. Hoca iki eliyle bastırıyor. Hani diyor ki ben asılacağım var gücümle, sen de var gücünle asıl. Ya baba adam sağlak bak, sağ eli sol elime geliyor, tamam mı? Yani güçlü olduğu eli sol elim. Benim de güçlü olduğum el güya sağ elim ya. Abi adam ikisini aynı anda asılıyor. Ya baba şunu var ya bükemedi. Bu harbi böyle duruyor. Sapasağlam tutuyorum. La buna bir geldi. Ya aynı anda asılıyor. Bu böyle. Diyor ki tutsana oğlum. Lan tutuyorum, iniyor. Tutsana oğlum. Lan tutuyorum, iniyor. Sağ kolum gitmiş. Sağ kol gitmiş. Ben o yüzden yamuk mamuk duruyorum ya. Ben onların hepsini ona yordum. Benim sağ kolumda güç kaybı varmış. Çok asılma abim. Bak işte kafası işte. Biz burada ne anlatıyoruz? Boyun fıtığımız var diyoruz. Hastalığımızdan bahsediyoruz. Bu kafası biri otuz birden izliyor. Biri yok fazla asılma abim falan. S- gidin abim. Ondan sonra yani anlayacağınız bu kolumda ciddi bir güç kaybı varmış. Yani ne kadar ciddidir orasını bilmiyorum. Ben kendim yorumladım o ciddiyeti. Bana göre ciddi bir güç kaybı. Yani sonuç olarak adam asıldığı zaman bu dimdik duruyor böyle. Bu gidiyor. Şöyle. Dedim Allah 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 Allah. Demek ki o spor yaptığım dönemler benim ağrımın azmasının sebebi o. Niye?
Triceps falan çalışırken bunu yapacağım zaman ben bunun gücü gittiği için otomatik olarak demek ki bir tarafa yükleniyorum. Ya buraya eğiliyorum. İşte muhtemelen şöyle yapıyorum. Bir tarafa eğilip falan yapıyorum onu dengelemek için. Hoca onu görünce dedi ki bak işte şimdi dedi fıtıktan iyice şüphelenmeye başladım dedi. Hani sıkışma da olabilir, fıtık da olabilir ama dedi fıtıktan şüphelenmeye başladım. Seni hemen bir M R'a gönderiyorum koçum dedi. Hemen M R'a gidiyorsun. Ama çok babacan bir adamdı. Bayağı sohbet ettik. Dedi Mert'cim bak şimdi sigara var mı sende oğlum dedi. Sana oğlum diyorum yanlış anlama. Çok sevdim seni. Bir de aslında benim torunum yaşındasın. Benim kızım var kırk yaşında deyince dedim <laughs> saygılar hocam. Dedi Mert'cim bak şimdi benim bu hayatta çok pişmanlıklarım vardır. Yanlış yaptığım şeyler vardır. Herkesin pişmanlıkları vardır. Ben yirmi sene üç paket sigara içtim. yirmi sekiz senedir ağzıma sürmüyorum. Eğer dediler, eğer dedi benim hayatımdaki bir pişmanlığımı silme hakkım olsa bir saniye bile düşünmem sigarayı silerim Mert'cim dedi. Evlat. O yüzden şimdi kapıdan çıktığın gibi sigarayı bırakıyorsun dedi. Ben dedim haklısınız hocam. Harbiden köküne kadar haklısınız. Hoca dedi ki kapıdan çıktığın gibi <laughs> bırakırsan bırakırsın dedi. Ben dedim ki haklısınız hocam. Kapıdan çıktığım gibi bırakacağım dedim de benim planım vardı. Siz de şahitsiniz. Ben Ocak sonunda bırakacağım. Ben kendi psikolojimi öyle hazırladım. Eğer dedi o kapıdan çıktığın an bırakmazsan bir daha o sigarayı bırakamazsın dedi. Bak bunu iyi düşün dedi. Dedim doğru söylüyorsunuz hocam. Ama hoca beni bağımlı sanıyor. Ben bağımlı değilim. Ben sadece Ocak sonunda bırakacağım dedim. Bırak abim. Bırakacağım. Bağımlısın. Değilim arkadaşlar. Değilim. Heh. Ondan sonra M R'a gittim. Annem ses kaydı atmış. Çünkü benim babam, e, babamda klostrofobi var, tamam mı? Babamın M R'ı çekilecekti bir kere. Ya ilk defa bir M R çekilecekti. Babamı yatırmışlar M R şeyine, makinesine. Ondan sonra babam tabii orada başlamış. <laughs> Başlamış, tamam mı? <laughs> Ondan sonra makineyi bir hareket ettirmişler. Babam demiş durdurun. Daha içeri girme bile yok. İçeri girme. Durdur lan. Durdur dedim. Abi demiş daha içeri bile sokmadık seni. Durdur lan. Oğlum sana durdur dedim. Durdur dedim. Ondan sonra babamı içeriye sokmuşlar. Babam bağırıyormuş. Durdur lan. Durdur. Durdur. Abi biraz dayanmaya çalış. Lan çıkar dedim lan sana. Ben dalga mı geçiyorum lan seninle? Çıkar beni demiş. Ondan sonra babam çıkmış. Babam bir daha kimse M R'a götüremedi. <laughs> Babam kimse M R'a bir daha götüremedi. Tamam mı? Öyle böyle değil yani. Hani ilaç veriyorlar, ilaçlı bile giremiyor yani. Kimse o sakinleştirici mi ne vuruyorlarmış? Sakinleştirici bile vurduklarında babamı kimse M R'a sokamaz. Tamam mı? Annem de bundan dolayı bildiği için annem de bana mesaj atmış. Canım evladım. Şimdi annem gelemedi. Ee, onlar da bugün babamın bir doktoruna gittiler. Canım evladım. Lütfen dualarını güzel güzel oku. Sakin ol. Gözlerini kapat. Güzel şeyler düşün. Hiçbir şekilde heyecan yapmadan M R'a gir dedi. Ben ama görmedim ses kaydını. Ondan sonra ben aşağı M R'a indim. M R'ın oraya okudum. Ya Fatiha oku falan, annem anlatıyor işte bir şeyler. Ondan sonra ben aşağı indim M R'a. İşte kadın anlattım anlattı. Babacım ben size diyordum ya işte ilk defa M R'a giriyorum. Ö- çocukluğumda bir kere daha girdim. Dizimden beni M R yaptılar. Çapraz bağlarım, çapraz bağlarım kopma seviyesine gelmişti. İlk defa tam içine gireceğim. Çünkü direkt kafamı M R makinesine sokacaklar. Ondan sonra babacım M R makinesine beni yatırdı, soktu içeriye. Bu arada çok fazla ses geliyor. İçeriye soktular beni M R makinesinin. Girdim, bir baktım. Dedim lan burası dağ da hadi bakalım dedim. Girdim, ondan sonra işte yutkunmadan on dakika boyunca çok az yutkundum yani. iki kere falan yutkunmuşumdur. on dakika boyunca böyle sabit durdum. Yatıyorsun. Hani burnunun şurasına geliyor makine. on dakika boyunca böyle durdum. Çıktım. Hiç bir kere bile tekrardan yapılmadı. Tamam mı? M R neydi? Valla seni şöyle bir tabut gibi bir şeyin içine sokuyorlar sürekli. on dakika boyunca böyle sesler geliyor sürekli. Çok fazla ses var bu arada. Sesi harbiden yani bildiğin taş fırına giriyorsun. <laughs> Harbiden öyle. Taş fırına giriyorsun. Ondan sonra orada şunu düşündüm. Dedim ki ulan dedim Mert, sen burada makinedasın. Ölmeyeceğini biliyorsun. Sıkışsan çıkacağını biliyorsun. Hani bir şey olsa makineye yumruk atarım, bir şey yaparım. Hani kendimi bir şekil çekerim, kurtarırım oradan, anladın mı? Ulan dedim sen bir de yayında artist artist konuşuyordun. Yok mağaraya gidip denemek istiyorum. Şey yapmak istiyorum. Ulan dedim burada senin böyle bir mesafen varken rahatsız oluyorsun hafif. Hani ucundan da olsa bir rahatsız oluyorsun, tamam mı? Ulan dedim sen o mağaraya gitsen geçecek misin? Geçemeyecek misin? Kalacak mısın? Sıkışacak mısın? Taş mı düşecek? Kaya mı düşecek? Bir yerin mi kalacak? Hani dedim yani artist artist konuşuyorsun da sen mağaraya nah girersin Mert dedim. O işler öyle basit şeyler değil dedim. Bunun kararına vardım. Bunun kararına vardım. Ondan sonra M R'ımı çektim. C D'de duruyor. C D'de duruyor. Bu kadardı. Bu kadardı. İlla giriş mi yapmamız gerekiyor? Kabul ediyorum. İndir. Dosyayı indiriyorum. E, M R'ı indirdim şimdi, tamam. M R'ı burada açıp bakabiliyoruz mu? M R nasıl gözüküyor? Tüm vücudum mu gözüküyor? Ne gözüküyor? File D C M diyor la. seksen dokuz tane dosya var. Kafan gözüküyor. Nasıl bakıyorum? Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hoş geldi. D C M dosyası nasıl açılır? D C M dosyası nedir? D C M dosyasını düzenli D DCOM dosyalarında taramanın farklı katmanında dilim bulunabilir. Photoshop D C O M dosyasına ait tüm kareleri okur ve Photoshop katmanlarına dönüşür. Aman program indir diyor ya. Evet. Üstüne tıkla aç. Sik. E-nabızdan da bakabilirsin. E-nabıza daha düşmemiştir arkadaşlar. Bu anlattığım iki saat önce ya. Neyse sağlık olsun. Bir gün açarsam gösteririm size nasıl açılıyorsa. D C M dosyası. Yani sonuç olarak sevgili dostlar, şüphelerimiz doğruymuş. Büyük ihtimalle boyun fıtığım var, Allah korusun. Ama yani seviyesi nedir bilmiyorum. Çünkü burada güç kaybı demek büyük ihtimalle büyük ihtimalle boyun fıtığı demek. Bakalım salı günü hocamızın yanına tekrardan gideceğim. Neyse artık göreceğiz. Geçmiş olsun abi. Aleykümselam. Eyvallah, teşekkür ediyorum geçmiş olsun dediğiniz için. Dik dur abi. Artık dik durmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Tedavi olmaya zaten salı günü başlıyorum. Hoca dedi ki kesinlikle ağırlık kaldırma bu süreçte dedi. Seni bir salı günü göreyim koçum dedi. Tamamdır hocam dedim. Ellerinizi ayağınızı öperim dedim. Geçmiş olsun. Teşekkürler. L bir, L iki, L üç, S bir, S iki, S üç. Kaç tane fıtık patlak? Ne bilmiyorum ki. Benim tek fıtık hakkında bildiğim şey Tuğkan abi.
Ondan da tek duyduğum şey patlak akıyor. Hani tek bildiğim şey o yani. Patlak akıyor. Benim kaç tanesi patlak, kaç tanesi akıyor bilmem. Başka fıtık tecrübem yani. Babamda falan var da hiç M R'ı çekilmediği için bilmiyoruz babamın ne seviyede olduğunu. Bir tek Tuğkan abiden biliyorum. Patlak akıyor. Tek bildiğim de o. Bir şey patlıyor akıyor. Ne patlıyor ne akıyor orasını bilmiyorum. Instagram story'e at. Vallahi arkadaşlar nasıl açıldığını bilsem açıp bakacağım patlak mı değil mi? <laughs> Akıyor mu akmıyor mu? mister Integra mı abi? mister Integra ne demek ya? Nereden biliyorsun lan sen benim M R'ımın Integra'da olduğunu? Marketteki çocuklar siz miydiniz? Biz de deriniz. <laughs> Marketteki arkadaşlar da o o zaman, tamam. Evet abi. İyi iyi. Saygılar. Sevgiler koçum. Reis ben. Yok oğlum, orada insanlar vardı, tanıyanlar çıktı da. M R makinesinin içi. Böyle bir şey miymiş lan bu? Aa ben de böyleydim M R makinesinin içinde. Ses burada çıkmıyor. Diğerinde çıkıyordu. R T X altmış doksan. <laughs> Allah Allah, daha çok ses çıkıyordu benim bir de. Full böyle ses çıkıyordu. Abi boyun fıtığı tedaviyle salı günü öğreneceğim arkadaşlar hepsini. Gözlerin açık mı kapalı mı? Gözler açık ya. İstersen açıyorsun, istersen kapatıyorsun. Ben sıkılınca açıyordum, yukarıya bakıyordum. Kapatıyordum, açıyordum. Keyfime göre ya. Üstü kapalı makinenin, evet. Delirirdim. Yok ya, on dakika oğlum.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.